Bugün yine süper otomatik makinelerden şahane bir modelle karşınızdayız. Herkese merhaba, yeni bir ürün tanıtımıyla yine beraberiz. Doymadık otomatik kahve makine tanıtmaya. Bugün yine Dr. Coffee'nin F12 modelini beraber inceleyeceğiz. Çok uzun zamandır sektörümüzde olan süper otomatik makinelerde, daha doğrusu sektörde olan Dr. Coffee'nin F12 modeliyle beraberiz. Birçok modele sahip Dr. Coffee, onlarca modeli var. Hatta bu sektörde, daha doğrusu süper otomatik kahve makinelerinde en çok ürün gamına sahip firma diyebiliriz. F12 modeli ise tam olarak orta segment bir modeli. Günlük ortalama 100 bardak civarında kahve yapabiliyor. Ama bu makineler dediğim gibi biraz daha yukarı çıkartabiliyoruz bu miktarı. 6 litrelik bir su tankı var. Üstte 1 kilo civarında kahve çekirdeği alabileceği bir haznesi var. Ön plana çıkartan özelliklerinden biri de Dr. Coffee'nin neredeyse tüm modelleri şebeke bağlantılı kullanılabiliyor. Yani ürününüzü şebekeye bağlayıp şebekeden beslemeyle, arıtma suyuyla besleyerek hiçbir dışarıdan su takviyesine ihtiyaç duymadan çok uzun süre olduğu yerde kullanabiliyorsunuz. Diğer bir ön plana çıkartan özelliği de yanındaki su haznesi. Normalde bu su hazneleri 2 litre civarlarında oluyor ama Dr. Coffee'de bu 6 litre gibi kocaman bir tank da geliyor ki zaten yanında da gövdeli olmasını gösteren tarafta bu kocaman bir 6 litrelik haznesi var. Her zaman olduğu gibi tek tuşla espresso bazlı tüm kahveleri yapabiliyorsunuz. İşletim sistemi açık kaynak kodlu. İstediğiniz bir şekilde, istediğiniz biçimde, istediğiniz adette kahve tanımlayabiliyorsunuz ve bunu karşı tarafa sunabiliyorsunuz. Yine F12 modelinde MDB bağlantısı da var. Arkada soketi dışarıda hazır bekliyor. Eğer bu soketle de bir yazılım üzerinden kullanırsanız da ofislerinizde veya bırakıp satış yapacağınız, kredi kartıyla satış yapabileceğiniz yerlerde makine buna entegre olabiliyor. Ofislerde de veya buna benzer yerlerde de şirketlerin çalışanlarının kartıyla veya vereceğiniz bir QR kodla veya buna benzer herhangi bir sistemle makineyi çalıştırabiliyorsunuz. Böylelikle personele de kahve ikramı veya çalışanlarınıza veya müşterilerinize kahve ikramı yapabiliyorsunuz. Bu kadar anlattık. Genel olarak söyledik. Hadi gelin kahve yapalım. Biraz menüyü inceleyelim. Bir de sıfırdan açalım. Bakalım nasılmış Dr. Coffee. Arka tarafta bir açma kapama tuşu var. Ona basarak açıyorum şu anda. Ön tarafında 7 inçlik bir ekran var. Dokunmatik bir ekran. Şu an suyunu alıyor, sistem kontrollerini ve ısınmasını yapacak ve tabii ki diğer süper otomatik makinelerde olduğu gibi bir temizlik yapacak. Açılış kapanışta yaptığı gibi. Bu ön tarafı yine diğer makinelerde olduğu gibi yukarı aşağı hareket ettirebiliyorsunuz. Böylelikle aşağı koyacağınız farklı boyutlardaki kahveleri de uyum gösteriyor. Ön tarafında burayı çıkardıktan sonra şuradaki ekipmanı komple söküp temizliğini yapabilirsiniz. Burasını her zaman diğer tüm makinelerde anlattığımız gibi günlük veya çok fazla kullanıldığında da temizlemek şart. Sütün değdiği bir yer olduğu için temizlik burada çok önemli. Yine burada bir yuvarlak bir şey var, görüyorsunuz. Sağa sola doğru hareket ediyor. Bu da süt yoğunluğunu ayarlayabileceğiniz bir yer. Yani sütün ne kadar kremalı veya ne kadar kremasız geleceğini, hatta sıcaklığını dahi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Böylelikle kendi damak zevkinize göre sütü de programlayabiliyorsunuz. Takması da çok kolay. Yanında bir klipsi var. Yandaki klipslerle hemen olduğu yere tekrar oturuyor.
Tabi bu temizliği altındaki su haznesine topluyor Dr. Coffee. Orada geniş bir su haznesi var. Ortalama 2 litre civarında su toplayabiliyor. Çok da büyük bir posa çekmecesi var. Ortalama 30 adet 40 adet civarında posayı da orada yapabiliyor. Dr. Coffee'de ek özellik direkt fabrikadan öyle gelmiyor ama direkt bir iki ufak aparatla bu alttaki damlalığı da gidere bağlayabiliyorsunuz. Arkada bir yer yapmışlar bunun için. Ama siz isterseniz bunu uygulayarak da daha sonra ufak bir iki modifiye ile de arkadan direkt gidere bağlayabilirsiniz cihazı. Ürün açıldı. Karşınızda size anlattığım gibi bir ekran sizi karşılıyor. Burayı tamamen istediğimiz gibi şekillendirebiliyoruz. İstediğimiz ürünü ekleyip çıkartabiliyoruz. İstediğimiz dozajda yapabiliyoruz. Alt taraftaki kategorilerde tek kaplık ürünler, çift kaplık ürünler, sıcak su ve kendi kahvem yani My Coffee yazan bir bölüm var. Buradan da kendinize özel kahveleri buraya atayabilirsiniz. Bu kategorileri komple değiştirebiliyorsunuz. Peki bunu nereden yapıyorsunuz? Üst tarafta 4 tane, daha doğrusu 3 tane bir yatay çizgi var. Buraya bir süre basılı tuttuğunuzda öncelikle basit bir servis menüsü geliyor. Gücü kesme geliyor ve temizlik yapabileceğin seçenekler geliyor. Diğer otomatik makinelerde ve kahve makinelerinde olduğu gibi belli tabletlerle veya solüsyonlarla süt temizliğini ve espresso temizliğini, daha sonra espresso demleme ünitesinin temizliğini yapabiliyorsunuz. Espresso temizliğini yaparken üst tarafta şurada küçük bir göz var. Kapsülü attıktan sonra buradaki ilgili ikona tıklayıp temizliği başlatabiliyorsunuz. Aynısı tabii ki sütte de geçerli. Onun dışında bir de silme koruması var. Yani ekranı silecekseniz buraya basıp sildikten sonra ekran kilidini açabiliyorsunuz. Kapatma tuşu var. Her gün arkadan kapatmak zorunda değilsiniz fiziksel olarak. Ön tarafta bu tuşa basarak da kapatabilirsiniz. Alt tarafta da servis menüsü var. Muhtemelen buraya zaten bir kere girmeniz yeterli olacak. Eğer bir kahve değişikliği veya bir bardak değişikliğine gitmezsiniz veya bir menü değişikliğine. Çok basit bir ekran çıkıyor. Burada ikinci seçenekte olan Drink Settings bölümü var. Burada istediğimiz ürünlerin yerini değiştirme veya dozajlamasını yapabiliyoruz. Biz buradan örnek veriyorum bir cappuccino'yu size beraber dozajlayalım. Cappuccino'yu seçtiğimde ne kadar kahve kullanacağımı, ön demlemeye ne kadar süre ayırmam gerektiğini, kahve mililitresini, sütü kaç saniye vereceğimi veya süt köpüğünü kaç saniye vereceğimi iki ayrı seçenek olarak geliyor. Sıcaklık modu var. Bir de make mod var. Yani bunu nasıl yapacağını diğer ürünlerde anlattığım gibi bu üründe de çift pompa tek pompa ayrımı var ama Dr. Coffee F12 modeli çift pompalı bir ürün. Yani siz tuşa bastığınızda isterseniz sütle kahveyi aynı anda verebiliyor bu makine. Birçok makinede bu özellik yoktu bildiğiniz üzere. Burada zaten beraber vermek üzere seçilmiş. İsterseniz önce kahve veya önce sütü verebiliyorsunuz. Biz burada kahve miktarımızı bir miktar arttıralım. 1'den 5'e kadar seçenek var. 5 yapalım. Kafe emilimizi 50 ml'den 60 ml'e çıkartalım. Bizim bardağımız biraz büyük. Cappuccino yapacağız. 25 saniye süt köpüğü verecek. 10 saniyede sıcak süt vermesini giriyorum. Ve save ediyorum şu anda bunu. Bu ekrandan çıkmadan da istersek direkt buradan test yapabiliyoruz. Eğer bize uygun değilse tekrar buradan güncelleyerek devam edebiliriz. Bardağımı altına koyuyorum. Ortalama 14 ozluk bir bardak bu. Ve teste basıyorum.
Üst tarafta şu an kahvesini çekiyor. Kahve incelik kalınlık ayarını yine değirmen içinden yapabiliyoruz. İçinde bir anahtar çıkıyor. O anahtarla değirmen içinden yapılıyor bu ayar. Şimdi kahveyi çekti, hazırladı. Birazdan kahve ve sütü vermeye başlayacak. Burada yüzde olarak da şu anki prosesin nerede olduğunu görebiliyoruz. Ne kadar kaldığını görebiliyoruz. Oldukça da aktif, hızlı bir makine. Ortalama 50 saniyede bir bardak kahveyi alabiliyorsunuz. Sütlü bir kahveyi alabiliyorsunuz. Önce süt köpüğünü verdi. Ayarlamıştık bunu biliyorsunuz. Sıcak sütü verirken arkadan bir yandan espressoyu da vermeye başladı. Evet, tahmini bir ayar girmiştik ama tam 14 oz bardağı dolduracak biçimde girmişiz. Oldukça güzel kremasıyla, sıcaklığıyla oldukça iyi. Buyurun Sayın Eci. Deci. Evet, bir sütlü kahve aldık. Şimdi bir de bir sade kahve alalım. Bir sade kahve ayarı yapalım. Ne alalım? Bir tane Americano alalım. 5 ile versin. Sert bir kahve olsun. 90 ml su verecek. 50 ml espresso verecek. Bunu da 60 yapalım. 240'a kadar da kahveyi ayarlayabiliyoruz. Yani lungo çekebiliyoruz bunu. Make mode aynı. Yüksek sıcaklıkta vermesini istiyorum. Ve bu şekilde kaydediyorum. Buna da güzel bir bardak yapalım. Şu bardakta yapalım. Teste basıyoruz. Evet, bol köpüklü, oldukça güzel, biraz kremalı. Americano verdi. Gördün mü? Evet, dozajlama ekranı böyle. Yani ürünleri tek tek dozajlamak isterseniz buradan yapabiliyorsunuz. Şimdi ayarları tekrar giriyoruz sizinle beraber. İçecek menüsü ayarlarının altında, Drink Settings dediğimiz yerin altında isterseniz ürünlerin yerini de değiştirebiliyoruz. Şu şekilde kaydırabiliriz. Bunları ikisine beraber tıklayarak bu şekilde yerlerini değiştirebiliyoruz. Double cup'a geçerek de burada diğer ürünleri, yani double cup olarak ayarladığımız yerlerinde pozisyonlarını değiştirebiliyoruz. Bunun dışında makine ayarları var burada. Machine Settings'in altında. Makinenin dilini, şifresini, eco modu veya otomatik açıp kapanma zamanları gibi şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Daha da alta gelirseniz Information bölümünde toplam şimdiye kadar kaç bardak verildi, ürün ne kadar kullanıldı, bunun gibi dataları da alabiliyorsunuz üründen. Bu şekilde bir kontrolde yapabiliyorsunuz. En üstteki ana, yani maintenance dediği bakım bölümünden de ürünün temizliklerini yapabiliyorsunuz. Hem kireç temizliğini, hem demleme ünitesi temizliğini, hem de süt ısıtma, yani süt bölümünün temizliğini yapabiliyorsunuz. Diğer videolarda bahsettiğimiz gibi bunun kimyasallarıyla ürünü bu şekilde temizliğini yapabilirsiniz. Ayarlarla ilgili kısaca anlatacaklarımız bu kadar. Toparlarsak ürünü ön plana çıkan özelliklerinin üzerinden bir kere daha geçelim. Dr. Coffee ürünlerini şebekeye bağlayabilir. İsterseniz de çok büyük olan 6 litrelik tankıyla da şebeke bağlantısını kullanabilirsiniz. Ürünler fabrika çıkışı isterseniz gidere de bağlanabilecek şekilde geliyor. Ufak bir modifikasyon ürünü hemen gidere bağlayabiliyorsunuz. MD bağlantı standart olarak geliyor. Bu bağlantı sayesinde de ofislerde veya ödeme sistemi oluşturacağınız yerlerde Ürün ödeme sistemlerine bağlayarak ister ofis çalışanlarına belirli bir kontör veya günlük hak karşılığında kendi personel kartlarıyla bu ödeme sistemleri çalıştırabilirsiniz. İsterseniz de klasik kredi kartıyla veya belirli bir İstanbul kart, ona benzer bir ürünle de ürünü çalıştırabilir, bir yerde ürün satışı bu şekilde yapabilirsiniz. Kısaca Dr. Coffee'nin F12 modeli anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki üründe farklı bir Dr. Coffee ürünüyle görüşmek üzere. Videolara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sonraki videoda çok yeni bir seriye başlayacağız. Gastronomi sektöründe hepinizin çok merak ettiği mükemmel bir seriyle devam edeceğiz. Toplamda da 6-7 videoluk çok güzel bir seri olacak. O videoya kadar şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Aklınıza takılan her soruyu burada sorabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.